Selamünaleyküm arkadaşlar. Türk Arap Dünya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Suriye'nin Şam'a ait etli yaprak sarmasını yapacağım. Hadi hep beraber yapalım. Bu yemek için kullanacağımız malzemeler: aspir, zerdeçal, karabiber, tuz, 300 gram kuzu kıyma, 2 kuzu gerdan, 1 kilo yaprak, 4 bütün sarımsak, 3 limon, tereyağı, 2 su bardağı önceden ıslatılmış pirincimiz. Hadi birlikte yemeğimizin içini hazırlayalım. Önceden şunu belirteyim. Bu yemek muazzam. Gerçekten yapıp denemenizi tavsiye ederim. Şimdi birlikte içini hazırlamaya başlayalım. Önceden yıkayıp ıslattığım ve güzelce süzdüğüm pirincimi şöyle kabıma alıyorum. 300 gram kadar kuzu kıymamız. Ocakta eritmiş olduğum 2 yemek kaşığı tereyağımı bırakıyorum. 1 yemek kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı zerdeçal. Şöyle bir tutam kadar aspir. Bunu güzelce avucumun içinde öğütüyorum. Aspiri biraz öğüttükten sonra zaten parçalandığını, kırıldığını göreceksiniz. Bunu koysak da olur, koymasak da. Ama koyduğumuz zaman lezzet ve görüntüsü, tadı değişecek. Şimdi bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı gezdiriyorum. Tane tane güzel olması için. Şimdi yoğurma işlemine başlayalım. Evet, malzememizi güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi renk çıkmaya başladı. Bunu yapan asfir ve zerdeçal. Güzel kokular gelmeye başladı. Güzelce malzemeyi birbirine yedirelim. Evet, karıştırdık, malzememiz hazır. Bu şekilde olacak. Şimdi yaprağımızı sarmaya başlayalım. Yapraklarımızın damarlı kısımları üst kısma gelecek şekilde böyle açtım. Genelde ben bu şekilde çalışıyorum. Sarma işlemimizi başlayalım.
Yapraklarımızı Hatay'dan temin ettim. Hatay'ın yaprağı diğer yapraklara oranla daha taze, daha hızlı pişiyor daha doğrusu. Tabi diğer yapraklar da çok güzel. Yapraklarımı sarayım, tekrar size dönerim. Evet, sarma işlemimizi bitirdik. Tenceremizi bu şekilde alt kısmını hazırladım. Şimdi yaprak sarmalarımızı güzelce yerleştireceğim. Şu an görebiliyorsunuzdur. Mümkün olduğunca daire şeklinde olursa daha güzel olur. Evet, bu şekilde. Yapraklarımız küçük olduğu için görüntüsü de küçük oldu. Tenceremize yerleştirdik sarmalarımızı. Şimdi 3 adet limonumuzu sıkıyoruz. 3 adet limonumuzu sarmamıza koyuyorum. Ben şöyle bir tabak koydum. Onun üzerine de ağırlık olarak sarma taşı, sarmalarımız dağılmasın diye. Şimdi sıcak suyumuzu ilave ediyorum. Boyunu bir parmak geçecek kadar su yeterli. Evet, sarmamızı alıyorum. Altını sonuna kadar açtım. Yaklaşık bu yaprak 1 saat kadar sürüyor. Diğer yapraklara göre pişme süresi değişebilir. Yaprak sarması kaynamaya başladıktan sonra tuzunu, limonunu kontrol edeceğim. Eksik varsa onu ilave edeceğim. Bu 1 saat süre içerisinde tekrar görüşmek üzere. 1 saatimiz doldu. Şimdi kontrol edeceğim sarmamızı. Taşı dikkatlice alıyorum. Evet, olmuş.
Şimdi suyunu süzüyoruz. Bundaki ama suyu bu yemekte çorba gibi içiliyor. Son damlasına kadar süzüyorum. Şimdi bunu dikkatlice alıyorum. Tabağımı da koyuyorum. Şimdi çevirme işlemine geliyorum. Hazırsanız çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerindeki yaprakları alıyorum. Dikkatlice dağıtmadan. Kokusu gerçekten güzel geliyor. Rengi de hiç kararma olmamış. Gayet yeşil. Evet, şimdi en güzel yerdeyiz. Sarmamızın tadına bakalım. Bunu bu şekilde yiyoruz. Sosa bandırıp sarımsağını döküyoruz üzerine. Bismillah. Nefis. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aklınızda kalsın. Güzel yemek yapmanın sırrı buradan başlıyor. Hoşça kalın.